Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkamda gördüğünüz üzere Doblo var. Doblo servisten geldi. Hasar kaydımız aşağı yukarı belli oldu. Bununla ilgili değişen parçalar araç üzerinde göstererek hangi parçalarda hasardan dolayı değiştiğini teker teker anlatacağım. Sonunda da hasar kaydını inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi gördüğünüz üzere motorun iç kısmındayız. Başlayarak şöyle anlatayım. Şu an arkasında bulunan amortisörler, iki amortisör birden değişti. Bunların fiyatı ve travers de değişmiş. Hepsi beraber 3200 lira KDV hariç fiyatı varmış. Ondan sonra aşağı doğru çevireceğim kamerayı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu en dipteki demir parça koruma karterinin, karter koruma parçasının değişmiş hali. Onun fiyatı da yaklaşık olarak 700 lira artı KDV'ymiş. Katalizör. Şimdi masrafımızın en büyük kısmı şu katalizör kısmı. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bu direkt aşağısına kadar gidiyor. Bu giden parça bu DPF'yi vesaireyi de barındırdığı için en büyük hasar kalemini bu oluşturuyor. Bunun fiyatı 57.170 157 liraya gelmiş. Onun hemen yanında karter var. O da değişmiş. Motorun alt kısmıyla ilgili değişen başka neyimiz var? Katalizöre bağlı olan sonda değişmiş. Yani lambda sensörü değişmiş. Bunların hemen hemen hepsi yaklaşık olarak 60 milyar civarında. Arka travers kolu değişmiş. Bu da 1700 lira civarında. Şimdi gelelim motorun içerisinde anlatabileceğim değişen yerler bunlar. Aracın içinde değişen parçalar emniyet kemerleri. Onun dışında başka değişen airbag beyni var. Çünkü bu emniyet kemerleri de airbag tertibatına dahil olduğu için bundan dolayı servise bu araç gittiğinde airbag beyni direkt değişir. Kesinlikle onu sıfırlama yoluna gitmezler. Tıpkı bunları onarmaya çalışmadıkları gibi.
Böylelikle içeride bu 3 parça değişti. Bunların da fiyatı 4400 lira airbag beyni, 4500 lira airbag beyni, sürücü airbag 2150 lira, 1975 lira da sağ emniyet kemeri. Yani iki emniyet kemeri toplam 2300 lira artı KDV 4400 lira da airbag beyninin kendisi. Burada değişen malzemeler bunlar. Son olarak aracın altında orta egzoz değişti. Onu da göstereceğim. Bu videoda değişen malzemeleri bu şekilde tanımlayabiliriz.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ortada şu parıldayarak giden orta egzoz. Bu da bayağı kötü bir durumdaydı. Bu da yenilendi.
Şimdi odaklamasını bekliyorum. Gördüğünüz üzere mekanik işçilikten 1500 lira ücret alınmış. Elektrik işçiliğinden yazılım atma <laughs> işçiliği bundan da 750 lira, 200 lira da rot balans işçiliğine verilmiş. Kalan kısmı her şey dahil hasar miktarı, hasar rakamı işleyecek toplam rakam 69.154 lira. Servis buna biraz iskonto yapmış. 20.000 lira iskonto yapmış. Normal şartlarda yapmayabilirdi. Parçalar 56.000 liraya gelmiş. 56.000 liraya gelmiş. İskontosu da 19.250 lira. Toplamda 69.154 liraya aracımız tamamıyla çıkmış oldu. Şimdi gördüğünüz üzere 69 milyarlık hasar kaydına sebep olan en büyük parça katalizör. Katalizörün içinde DPF var. Katalizörün neden onarılamadığına gelelim. Bu araç 1.3 multijet, AdBlue'suz fakat Euro 6 normlarında bir araç. Yani içindeki DPF son derece detaylı bir DPF. AdBlue olduğu zaman bu DPF'nin özelliği biraz daha düşüyor ve ücreti de azalıyor. Ama AdBlue'suz olanlarda içindeki materyallerin bu değerleri çok yüksek olduğu için rakamı biraz pahalı. İkinci konuda karterin tam bitişinin altında egzoza bağlandığı yerde bulunuyor asıl hasar aldığı yer. Oradan vurduğu zaman katalizörü yarısına kadar iç mekanizmasını dağıtmış. Bundan dolayı tamiri mümkün olmadı. Bundan dolayı değişti. Bizim için daha iyi olan bir durum var. 100 bine gelmiş bir aracın katalizörü yani DPF'si dolmaya başlayacaktı. İkinci konuda benim beklemediğim sol emniyet kemeri normalde sıkışmamış görünüyordu. O da değişmiş. Ama babam söylüyordu bu emniyet kemeri benimki de sıktı diye ama kemer sert olmadığı için biz sandık ki bir sorun yok ama maalesef burada da bir sorun varmış. Bu da araç bilgisayara bağlandığında ortaya çıktı.
Sonuçta değişmesi gereken her şey düzgün bir şekilde yapıldı. Doblo'nun Stellantis'ten dolayı yeni modelinin Türkiye'de üretilmemesi ve elektrikli araç olarak üretilmesi bu aracın ciddi olarak satışlarının düşeceği ve yeni gelecek aracın bu mevcut donanımdaki araçlardan, bu kasa Doblo'lardan daha küçük olacağı bilindiği için bizim işimizde ticari aracın taşıma kapasitesi daha önemli olduğu için bu aracı koruma yoluna geçtik. Kaskoya çok rahat bunu ben pert ettirebilirdim. Birincisi şase hasarı yoktu. İkincisi airbagleri sağlamdı. Sadece emniyet kemeri fişekleri patlamıştı bu darbe sonucu. Biz bunu koruma yoluna geçtik. Şimdi çoğu insan bu yaptığımız hamleyi anlamakta güçlük çekecek. Niye güçlük çekecek? Abi arabayı pert etseydin üstüne baş ayna Doblo'dan alabilirdin. Arkadaşlar sıfır alamıyorsak ben ona katılmıyorum. Ben ikinci el olarak ticari araçlarımı almam. Bunun sebebi de şu. İkinci el bu arabalar bende kilometre yapıyor. Yapacak da. Bu kilometre yaparken ben sıfırın sorunsuzluğuna güvenerek bu araçları alıyorum. Burada donanım vesaire çok önemli değil. Ama benim için azami öneme sahip olan donanımlarda zaten ben ekleyeceğim. Eklerim. Yani bu konuda da bir sorun yok. Bu zor olan şeyler değil. Ben buralarından korkmuyorum ama elimdeki hazır platformu böyle bir şey için kaybetmek bana mantıksız geliyor. 69 milyar tramer işletmek çok mu mantıklıydı? Arkadaşlar biz bununla uğraşmaya kalksak ya rot tutmadı, şurasında da hasar var falan, söktükçe bizim rakam gitgide yükselecekti. O zaman tramer işletmeyeceksek bu araçlar niye sigortalı yürüyor sorusu akıllara gelir. Biz burada bu şekilde davrandık. Aracımız artık elimizde. Böylelikle daha güzel, daha keyfimiz yerine geldiğini söyleyebilirim. Kazadır, olur. Yapacak bir şey yok buna. O yüzden hepinize teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, sormak istediklerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Doblo ile ilgili hasar ve kasko işleriyle ilgili son video oldu. Doblo ile ilgili bundan sonra gelecek videolarda ya donanım ekleme görürsünüz ya da bir arızayı çözmeye yönelik görürsünüz. Kendi araçlarımla ilgili içerik yapmaya devam edeceğim. Takipte kalın, hoşça kalın.